Hoş geldiniz. Bugün size ATutor'un kurulumunu anlatacağız. İlk başta XAMPP server'ımızı açıp Apache ve MySQL'imizi çalıştırıyoruz. Ardından MySQL P H P MyAdmin sayfasına girip yeni bir kullanıcı oluşturuyoruz. Bu kullanıcı bizim ATutor'umuzda oluşturacağımız veri tabanını yönetmek için ATutor'un giriş yapacağı kullanıcıdır. Kullanıcı ekle bölümünden kullanıcının adını yazıyoruz. Burada herhangi ana, herhangi ana makine yazıyor. Burayı yerel olarak seçiyoruz. Parolamızı da veriyoruz. Burada aynı isimde veri tabanı oluştur ve tüm yetkileri ver kısmını da seçiyoruz. Aynı isimde yeni bir veri tabanı oluşturacak. Bu veri tabanını da bizim ATutor'umuz kullanacak arkadaşlar. Yeni kullanıcımız başarıyla oluştu. Burada da görebiliyoruz. Şimdi ATutor'un sayfasına gidiyoruz arkadaşlar. Burada ATutor'un dosyasını indirip kurulum işlemine geçeceğiz. Buradan indirebilirsiniz stabil versiyonunu. Biz daha önce indirdik. İndirmeyle uğraşmıyoruz. Bunu XAMPP'ın içindeki htdocs klasörüne atıyoruz. Evet arkadaşlar. Zaten varmış. Evet arkadaşlar, buraya yapıştırıyoruz. Şimdi de bunun içindeki dosyaları buraya çıkartıyoruz. Bu işlemimiz biraz uzun sürebilir. Evet. Niye? Evet arkadaşlar, dosyalarımız kopyalanmak üzere. Şimdi htdocs'un içinde yeni bir ATutor klasörümüz oluştu ve bunun içinde de yükleyici dosyalar var. Bu zip dosyasını silebiliriz isterseniz. Şimdi arkadaşlar yüklemek için localhost ATutor yazıyoruz. Verdiğimiz klasörün ismi yani. Burada bizi bir kullanıcı arayüzü karşılıyor. Burada da yükleme aşamaları var arkadaşlar. Toplam yedi basamaktan oluşmakta. Burada bazı e, özelliklerin çalışıp çalışmadığı hakkında bilgi veriyor bize. Burada New Installation'ı tıklayıp başlıyoruz yüklemeye. Burada kullanıcı sözleşmesi var arkadaşlar. Bunu da kabul ederek devam ediyoruz. Daha, daha yeni oluşturduğumuz veri tabanının ismi buradaki database username ATutor'du. Şifresini de yazıyoruz arkadaşlar. Burayı da devam ediyoruz next deyip.
Evet arkadaşlar, veri tabanındaki dosyalar tamamlanmış, oluşturulmuş düzgünce. Şimdi next deyip devam ediyoruz. Burada ATutor'umuz için yeni kullanıcı administrator oluşturacağız. Administrator ismini, kullanıcı ismini yazıyoruz arkadaşlar. Admin olsun. Şifremiz de admin olsun. E-mail adresini de girelim. Buraları biz boş bırakıyoruz çünkü biz lokalde çalışıyoruz. Yeni bir kullanıcı ismi oluşturuyoruz. Burayı da oluşturduktan sonra next deyip devam ediyoruz. Yeni administratörümüzün ismini yazıyoruz. Ardından şifresini ve kullanacağımız e-mail adresini. Burada herhangi bir işlem yapmıyoruz çünkü biz lokalde çalışıyoruz. Yeni bir kullanıcı açıyoruz. Burada eğitmen yani öğretmen olarak görev yapacak. Şifresini de girelim. E-mail adresimiz, adı ve soyadı bölümünü doldurup devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, burada administrator kullanıcısını oluşturacağız ve ardından yeni öğretmen yani eğitmen kullanıcısını oluşturacağız. İlk başta administrator kullanıcısının ismini yazıyoruz. Ardından şifresini ve e-mail adresini. Burada da iletişim için gerekli olan bir e-mail adresi daha yazıyoruz arkadaşlar ve eğitmeni oluşturuyoruz. Ve next deyip devam ediyoruz. Burada ATutor'un içine yeni bir contact klasörü açmamız gerektiği yazıyor arkadaşlar. Bunu da hemen şu an açalım.
Yeni klasör oluşturuyoruz. Ve ardından ismini contact olarak değiştiriyoruz. Next deyip devam ediyoruz arkadaşlar. Burada da bizim oluşturduğumuz sistemle ilgili bilgiler veriyor. P H P versiyonu, sitenin U R L'si gibi bilgiler. Next deyip yedinci aşamaya gidiyoruz. Burada da yükleme dosyasını, yani install klasörünü silmemiz gerektiğini yazıyor arkadaşlar. İsterseniz silebilirsiniz. Silmenizi de önerilir. Evet arkadaşlar, şu an bizi ATutor'un kullanıcı arayüzü karşılıyor. Burada kullanıcı adı ve şifresini yazarak giriş yapabiliriz. Bir sonraki bölümde de dil paketi yüklemeyi öğreteceğiz. Sağlıcakla kalın.